Herkese iyi günler değerli arkadaşlar. Bugün Diyarbakır'dayız. Aracımız iki bin yirmi model Ford Transit, öğrenci taşıtı olarak tabir ettiğimiz araçlardan bir tanesi. Aracımızın Sync iki buçuk ekranına, Sync üç değil bu ekran, Sync iki buçuk ekranına hareket halinde video oynatma özelliği aktif ettik. Flash yuvamızdan içerisinde videolarımızın olduğu flash'ı taktık ve sistem üzerinden flash'ımızı seçiyoruz. Flash içerisinde bulunan videolardan, M P dört formatında, e, bulunan videolarımızdan sırasıyla videolarımızı hareket ettirebiliyoruz. Hareket halindeyken de, e, video ekranımız kapanmıyor. üç video ile sınırlı flash'ım. üç videodan sonra flash'ta video kalmadığını belirtmek için uyarı verdim. E, istediğiniz kadar video atabilirsiniz. E, bundan yana sıkıntı yok. Biz şu an deneme amaçlı çeşit olsun diye üç video koyduk. Araç sürücümüze hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.